Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle E T S iki'de Crane Zone Map'i izleyeceğiz. Böyle bir pazarcı kamyonumuz var. Ee, arkada ağır bir kasamız var. Pazarcı kasası. İçi boş ama ağır bir kasa. Ee, aracımız da Mercedes Axor. Güzel bir araç. Yani özel yapım bir araç. İçini göstereyim aracım ben size. Bu şekilde içi var. Arkada Mercedes amblemi var. Koltukları falan değişik. Direksiyonunda kaplama var. Aracı stop ettiğimiz zaman direksiyonumuz öne gidiyor rahat inebilmemiz için. Güzel bir yapım olmuş yani. Güzel bir şekilde olmuş. Tekrardan çalıştırdığımız zaman direksiyon geri bize geliyor. Ben topusu falan hepsini ekledim tekrardan önüne böyle pazarcı kamyonu gibi olsun diye. Bastığımız zaman marşa güzel bir sesi var. Sesine de ayrıca ayarlanmış. E, map'imizi göstereyim arkadaşlar ben size. Map'imiz güzel bir map. Manzaralı bir map. Seyir zevki yüksel, yüksek bir map. Biz şimdi arkadaşlar buradayız. Mega City'deyiz. Mega City'den çıkacağız yola. Ee, Hill City'ye kadar gideceğiz. Şurada virajlı bir yolumuz var. Böyle bayağı bir virajlı bir yolumuz. Gitti, gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Bu yola kadar geldiğimiz zaman bu yoldan sonrasını arkadaşlar uzun bir video olmaması için bu yoldan sonrasını yani virajlı yolu başka bir videoda çekeceğim ben. Zaten buraya kadar geleceğimiz yolda da bayağı bir güzel bir manzaralı bir yolumuz var. Ee, yani beğeneceğinizi düşün, beğeneceğinizi düşünüyorum videoyu zaten. İnşallah siz de dediğim gibi benim düşündüğüm gibi beğenirsiniz ve güzel bir video olacağını düşünüyorum ben. Şimdiden izlediğiniz için ve de destekleriniz için teşekkür ederim. Bismillah deyip o zaman yola başlayalım. Aracı el frenini indireyim ben. Vitesimiz bir de zaten yavaş yavaş kalkalım. Buradan navigasyonumuzu da ayarlayalım. Sağda sinyalimizi verelim şöyle. Biri bize girmesin direktmen sola. Aracımızın sesi dediğim gibi güzel bir sesi var. Havalı simülasyonu da açtım ben zaten. Güzel bir şey o kullanım zevki oluyor onu açtığımız zaman iyice güzel oluyor. Map'te sağda solda insanlar falan eklemişler. Farklı araçlar geliyor karşıdan. İnsanlar yok biliyorsunuz ki normalde E T S iki'de olsa da bu kadar fazla değil yani. Şöyle şey selektörümüzü de yapalım, ne olur ne olmaz. Kornamızı basalım, beklesinler bizi. Yol bizim hakkımız. Virajı şöyle yavaş yavaş alalım arkadaşlar. Yola vitesi yediye takıp yola başlayalım. Yayalara da yol vermedik ama neyse cezayı keserler artık zaten. Vites arttıralım, aracı fazla bağırttırmayalım şimdiden. Mazotumuz var mı bakalım. Mazotumuz full arkadaşlar. O güzel. En azından benzinlikte vakit kaybetmeyeceğiz. Vitesi geri çekelim, yemiyor. Dediğim gibi kasa ağır biraz. Araç kolay kolay yemiyor yani. Toprak yola girdiğimiz zaman size takdir edeceksiniz ki yani bayağı bir zevkli olacak yol. Vitesi geçirelim yediye. dokuza pardon.
Yolumuzu şöyle uzaktan göstereyim size de görün. İlerleyen zamanlarda ben yolun başından gösterdim ki size nereden nereye gittiğimizi görün diye. Toprak yola gireceğiz ileriden. Biraz sürüyor oraya gitmemiz. Böyle bir map ayarlamışlar. Yani bura komple bir şehir gibi düşünün, ülke gibi düşünün. Komple şehir, ülke gibi bir map yapmışlar. Bir yerden bir yere gidiyoruz. Küçük bir map aslında ama güzel bir map bence. Yani benim hoşuma gidiyor. Eğer beğenirseniz siz de videonun altına e, modu ve de araç linkini atarım. Oradan size indirip uygularsınız kendi bilgisayarınızda, kendi oyununuzda. Öyle de göstereyim dışarıdan siz de aracı görmüş olun hem de. Böyle bayağı savuruyor aracı. Hızlı gidiyorum ki buralar sizi sıkmasın diye, direktmen toprak yola gidebilelim diye. on ikinci vitesi taktık, tam gaz gidiyoruz yani arkadaşlar. Değişik değişik binalar yapmışlar burada. Değişik değişik kamyonlar yapmışlar. Hangi ülke olduğunu bilmiyorum. Hangi ülkeye benzetmeye çalıştıklarını bilmiyorum ama özel bir yapım sanırım. Yavaş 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 yavaş. Eyvallah usta. Sağda sağ solda size göstereyim, siz de görmüş olun. Map benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Yani görsel olarak mükemmel bir map yapmışlar bence. Map yapmışlar bence. Yani gayet güzel duruyor. Pardon, yanlış yola girdik. Yanlış yola girdik. Allah'tan hasar olmuyor burada. Allah'tan hasar olmuyor. Çat diye girdik vallahi yanlış yola. Tamam. Buradan tam dönüş yapalım. Sağ sinyalimizi verelim. Tam demişken de toprak yolumuz arkadaşlar burada başlıyor. Siz burada tam giriyoruz toprak yola. Buradan gerisi full toprak yol olarak ilerliyoruz. Karşıdan arabalar geliyor dar şekilde. Böyle dıştan da göstereyim size. İleride karşıdan arabalar geldi mi bayağı güzel oluyor arkadaşlar yol. Böyle map'in ilerisini de alayım. Şöyle göreceksiniz zaten kıvrımlı yolları birazdan.
Yağmur sıklığını arttırmıştım. Belki birazdan yağmur başlayabilir oyunda da. Fazlalaştırdım bilerek daha güzel olur diye. Vites arttıralım, bağırmasın aracımız. Biraz gaza fazla basıyorum ben. Buralar daha fazla bozuk değil diye. Böyle uzaklara bakarsak bayağı güzel gözüküyor araba. Buraya da sağa sola otobüs koymuşlar bilerek. Piknik yapıyorlar herhalde. Biraz böyle sürelim, siz de etrafı görmüş olun arkadaşlar. Girdik ama yol olsun. Yoldan çıktık ama olsun. Gidiyoruz yavaş yavaş. Burada biraz gazı keselim. Tam gaz gittiğimiz zaman araç sağa sola savruluyor. Bence çok güzel bir map arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti yani. Etraf olsun, görsel olsun, kalite olsun. Çok güzel yapmışlar bence yani. Arabanın altı tutuyor. Benim arabanın tutuyor ama altı tutuyor galiba, önü tutuyor. Evet, önü bayağı yere yakın. Arkadan da araçlar geliyor bizimle beraber. Önden de böyle arabalar geliyor. Eyvallah. Yavaş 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 yavaş. Yol zaten dar, üstüne çıkmayayım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bura bayağı görsel olarak bayağı güzel duruyor. Buradan sağa döneceğiz. Sağa sinyal verelim. Arkadaki araçlar da anlasın. Şöyle yavaş yavaş vitesi de küçültelim. Dışarıdan göstereyim, bence daha güzel oluyor.
Arkaya da arabaları dizdik herhalde diyecektim. Diğerkiler devam etmiş. Bir kişi geliyor arkamızdan. O nereye gidiyor bilmiyorum. Biz mal almaya gidiyoruz ama sen nereye gidiyorsun bilmiyorum yani. İleriden hale mal almaya gidiyoruz arkadaşlar biz. Arkada araçlar herhalde bayağı bir gerçi trafik çoğaldı. Başkaları da geliyor bizimle beraber. Onlar da piknik yapmaya gidiyor herhalde. Mangal yapacaklar sağda solda kenarda. Tam mangal yapmalık oldu. Burada bak takdir vereceksiniz bana. Hava da açık zaten. İç kameraya tekrardan geçelim. Hop usta yavaş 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 aman diyeyim. Aman diyeyim yavaş gel. Burası da çok güzel arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Size göstereyim derken de göle de uçmayayım da. Tekrardan başlamayalım. Ve genişten alalım. Vitesi geriye çekelim, yemiyor araç. Bu arkadaş ne yapıyor burada? Bizi bekliyormuş eyvallah. Vitesi geriye çekelim. Araç yemiyor yokuşu. Bir daha çekelim. Bağırsın biraz. Yoksa yemiyor. Aman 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 yavaş yavaş inelim ki. Otobüs, dolmuş, çekici ne varsa geliyor karşıdan. Ne tarafa nereden geliyorlarsa bunlar. Ha, ileride şehir merkezi var galiba, oradan geliyor arkadaşlar. Şimdi hatırladım. İleride bir tane şehir merkezi var. Bu yolun sonunda şehir merkezine çıkıyoruz. Sonradan o dediğim patika e, virajlı yola geçiş yapıyoruz. Yani o şehir merkezine geldiğim zaman büyük ihtimalle videoyu durduracağım ben. E, diğer videoda o virajlı yola geçeceğim. Çünkü video çok uzun olacak. Sizi de sıkmak istemiyorum tek videoda. O yüzden bu videoda tek bu yolu göstereceğim. Diğer videoda da gideceğimiz yeri tekrardan oyun bitişinde göstereceğim. Buradan devam edeceğiz diye. Siz de fark edeceksiniz zaten gösterdiğim zaman. İlk başta gösterdiğim yerin aynısı. Böyle göstereyim size tekrardan tekrardan. Sesi de yükseltelim.
Biraz gaza yüklenelim. Burada düz bir yolu var. Kaza yapmadan inşallah devam edeceğiz. Hop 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 hop. İyi sıyırdık vallahi. Giriyorduk yoksa. on ikiye takacağım. Biraz risk alacağım ya. Pek sevmiyorum yavaş gitmeyi düz yolda. Yol varken, akıyorken yol, basalım biraz. Şöyle frene de dokunalım. Gene de kazaya mahal vermeyelim. Şimdi bunu sollamaya nasıl çıkacağız? Sıkıntı. Karşıdan araba gelmeden hemen çıkmamız lazım. Vitesi geriye çekip. Biraz dokunayım da. Düz bir yol bulduğum zaman sollamaya geçeceğim direkt. Karşıdan da araba geliyor. Tam tehlikeli yol. O karşı önümüzdeki araç da hızlı gidiyor. Kolay kolay sollamaya biraz geçemeyeceğiz gibi ama Bismillah deyip girişeceğiz yola. O da dokunuyor gaza. Hiç yavaş gidiyor gibi gözükmüyor. Çünkü ben altmış yetmişte gidiyorum. O da demek ki o kadar gidiyor yani. Yol da çok dar. Sollamaya çıktığım anda karşıdan gelirse hiç önümüzü de göremiyoruz doğru düzgün. Burada geçebilir miyim diyecektim ki tam viraj gelmiş. Sıkıntılı nokta. Burada geçebilirim diye düşünüyorum eğer aracın gücü yeterse. Biraz dokunmayla. Ama gücümüz yetmeyecek galiba. Öndeki araç da bayağı hızlı gidiyor çünkü. Karşıdan da araba geliyor tam. Bir türlü sollamaya geçemedim. Sinirim bozuldu arkadaş. Buradan gireceğim virajda artık, dayanamadım ya. Aman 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 aman, eyvallah usta. Eyvallah.
Orada bir yol yok ama arkadaş nereye gidiyor bilmiyorum. Şöyle dışarıya tekrardan alayım, siz de görün yol arkadaşlar. Arkamıza bakalım trafik var mı? Arkamızda trafik kalmamış ama daha yeni solladığımız arkadaş geliyor arkadan. Aracın içi de bayağı güzel bence. Çekelim vitesi. Biraz bağırsın araç. Oo, biri daha çıktı karşımıza. Çok sıkıntılı bir yol, vites çekelim. Yapamadım. Sağa girelim. Eyvallah usta, bekledim bizi. Sen de hemen sağımızdan sağımızdan giriyorsun sanki. Görüyorsun işte, karşıdan araç geliyor yani. Sağdan sağdan girişeceğim diye uğraşıyor bir yandan. Alacağız damperin altına, haberi yok. Adamlar her türlü şeyle geliyor karşıdan. Piknik yapanı mı ararsın, gezmeye mi gideni ararsın, mangala gideni mi ararsın? Ne var ne yok, herkes geliyor karşıdan. Hadi bismillah. Eyvallah. Biraz daha yavaş gitmemiz gerekiyor galiba. Virajları rahat alabilmemiz için. Ben biraz hızlı gidiyorum. Paramızı yakalım. Hava karanlık olmaya başladı çünkü. Karşıdan gelen araçlar da bizi görsün, fark etsin. Geçebilir miyiz diye düşünüyorum ama kör nokta tam. Hiç göremiyorum solumu. Bir deneyeceğim. Risk alıp ve geçtim. Tam zamanında geçmişim, yoksa kafa kafaya girecektik. Eyvallah usta. Adamsın.
Tabelayı da yanlış koymuşlar galiba. Aşağı doğru bakıyor. Geriye çekelim, yemiyor araba yoksa. İlerideki benzinlikte sağa çekip duracağım arkadaşlar. Videoyu durduracağım. Oradan sonrasında dediğim gibi diğer videoda devam edeceğim inşallah. Karşıdan yine araç geliyor. Şöyle yol verelim. Hiç duracak gibi de gelmiyor. Çarpışsak haberi yok. Altıma girecek. Tam burada artık tam gaz gidiyorum arkadaşlar. Dokundum gaza biraz, yol dümdüz çünkü. Evet. City'ye uğraştık sonunda. Biraz yavaşlayalım şöyle. Burada bayağı bir çukur var çünkü. Sonunda asfalta geldik. Sıcak asfalta. İleride benzinlik olarak gösteriyor ama benzinlik buraymış. Biz benzinliği geçtik. Burada sağda aracımızı stop edip parkımızı yapalım. Ve bir dahaki sefere buradan devam ederiz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum ben de. Ee, diğer video arkadaşlar en yakın sürede atacağım. Yani kısa sürede çekmeyi planlıyorum. Hatta yani bundan sonra hemen çekebilirim. Hemen de atacağım zaten. Beğendiyseniz arkadaşlar videoma, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim size de.